Ee, yolda yürürken bir şey fark ettim. Size de bunu göstermek istedim. Şimdi burada hem bisiklet yolu var hem yürüyüş yolu var. Yani şurada bir ormanlık yürüyüş yolu var. Burası hem bisiklet hem yürüyüş yolu. Burada da başka bir bisiklet yolu var arkadaşlar. Bu ne ola ki? Bu M T B bisikletler için yapılmış bir yol. Ee, burada hobi olarak M T B bisikleti sürenler var. Böyle kalın tekerli bisikletler var ya. O bisikletleri süren için yapılmış bir yol. Özel bir yol. Sanırım bunu yine bir hem belediyeler belki takip ediyordur. Tam emin değilim ama daha çok gönüllü kuruluşlar bu tarz şeyleri, dernekleri vesaire kendileri düzenliyorlar. Yani adamlar hobileri için, adamlar demeyeyim cinsiyetçi olur. Hollanda'da yaşıyoruz. Modern dünyada yaşıyoruz. İnsanlar hobileri için bu tarz kuruluşları kurup, dernekler kurup, mücadelelerini verip haklarını kazanıyor arkadaşlar. Bizde o bilinç yok. Ben her şeyi bize bağlıyorum ya. Böyle video olmaz. <laughs> Yani bu tarz hobilerini yapabilmek için insanlar mücadelelerini veriyorlar. Sonuç olarak kazanıyorlar, kazanamıyorlar ama fark etmez. Burada bu kültürü size göstermek istedim. Yani burada kamp kültürü çok gelişmiş diyoruz. Bisiklet kültürü çok gelişmiş diyoruz. Ama bunları nasıl elde etmişler? Biraz onlara bakabilmek lazım. Yani şu doğayı nasıl yapabilmişler? Senelerce bu mücadeleyi nasıl vermişler? Yani gerçekten hayran kalmamak elde değil. Bu yabancı hayranlığı değil arkadaşlar. Keşke biz yapsak da kendimize hayran olsak. Biz senelerce kendi tarihimizle övündük. Kendi tarihimiz çünkü bir devlet bilinci oluşturmuş. Mesela o dönemlerde devlet yokmuş. Devlet bilinci oluşturmuş, kanun çıkarmış vesaire falan ama hepsi çok eskide kalmış. Şimdi modern dünyada adamlar yapıyor yani. Bu insanlar yapıyor. Bu insanları öveceğim. Kimi öveceğim yani? Yani şu doğaya bu kadar önem verebilme işini başka hangi ülkede görebiliriz? Başka bilemiyorum ya. Yani gerçekten acayip bir durum şu. Bu durum.